Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii biliyorsunuz özellikle sektörümüz açısından üretim çok önemli. Üretim yapabilmek için de tabii ki atölyelerimizin makineye ihtiyacı var, son teknolojilere ihtiyacı var. İşte o son teknolojiyi buraya Karadeniz bölgesine getiren, Doğu Anadolu bölgesinin bir kısmına getiren çok değerli bir firmayla birlikteyiz. Kuzey Kutu Makina firmasıyla birlikteyiz. Neredeyiz? Samsun Jewellery Show'dayız. Peki ne gibi çalışmaları var? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Kuzey Kutu Makina Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Furkan Altan yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler Mustafa Bey, siz de hoş geldiniz.
Hemen öncelikle sizi ve firmanızı biraz tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Tabii. Tabii ki. Firmamız 2001 yılı kuruluşlu. Yani 2026 yılı itibariyle çeyrek asırlık bir firma olmaktayız. Yani Karadeniz bölgesine genelde hizmet vermekteyiz. Aylık turlarımız var. Onun haricinde yine talep satıldığında mesela makine kurulumları açısından yani şehir dışlarına da çıkmaktayız.
Ama merkeziniz Samsun.
Merkezimiz Samsun.
Samsun merkezlisiniz ama Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin'e kadar gidiyor musunuz?
Aynen Samsun merkezi. Aynen. Aynen. Aşağıda Amasya bölgesidir. Onun haricinde Rize tabii.
Amasya, Tokat,
O şekilde
çevre illere, Samsun.
Samsun'un çevre illeri diyelim yani. Genel dağılımımız bu şekilde ama olduğunda haricinde diğer bölgelere de gitmekteyiz yani.
Peki şimdi birbirinden güzel, önemli makinaları görüyorum. Evet. Neler var? Hangi makinaları satıyorsunuz? Son dönemde hangi makineler daha çok ilgi görüyor?
Şu anda en fazla giden makinalarımız işte XRF altın ayar analiz cihazımız var. Onun haricinde işte altın kaynak makinalarımız var. XRF'ler son dönemlerde bayağı dikkat çekiyor. Çünkü piyasada dolaşan sahte altın bayağı bir yaygınlaştı. Ona istinaden kuyumcu esnafımızdan, toptancı esnafımızdan, atölye esnafımızdan çok fazla talep var şu anda.
XRF'e talep var.
XRF'e gerçekten büyük talep var. Yani belki 2-3 ay içerisinde 10-12 tane Karadeniz bölgesinde sadece makinamız oluştu.
Hı hı.
Buna istinaden yani müşterilerimiz de memnun. Yani
XRF'in özelliği neydi? Birazcık isterseniz bir parantez açalım ona.
tabii XRF'in özelliği şudur. Altını koyduğunuzda direkt size milyem hesabını verir. Koydunuz mesela 14 ayar bir ürün koydunuz, size direkt 585 milyem olarak verir. Bilezik koydunuz 916 milyem olarak verir. 24 ayar koydunuz direkt onu 995 milyem olarak verir yani.
Yani analizini yapıyor.
Tabii direkt analizini yapıyor. Büyük ürünleri orada bakma şansınız tabii ki de mevcut.
Hı hı. Sadece sarrafiye değil.
Değil. Sadece sarrafiye içinde sadece Sigma makinamız var mesela.
Bununla birlikte bilezik.
O da zinet ürünlerine bakan bir üründür. O da güzel bir cihaz. Ondan da aynı şekilde vermekteyiz, satmaktayız. O da çeyrektir, gramdır, paketli ürünlerdir. Bunlara bakar.
Daha fazla.
Özellikle son dönemde kuyumcularımızın çok dertli olduğu nokta.
He, büyük makine ayrıca bunlara da bakıyor tabii ki yani. Büyük makinenin artı özellikleri var tabii ki yani.
Yani büyük makine hem sarrafiye bakıyor hem de bilezik, bileklik, takılara da bakabiliyor.
Evet. Tabii, tabii. Aynen takı. 14 ayar takı, 18 ayar takı, 22 ayar takı. Onun haricinde külçeler.
XRF de ona bakıyor. Onun dışında yine bu herhalde lazer kaynaklar var.
Evet. Evet, bunlar da lazer kaynak makinalarımız. Yani artık yani şöyle ki ürünler gerçekten gramajları düştükçe düşüyor. Yani işte mineli ürünler olsun, renkli ürünler olsun artık ateşe girmeyecek derecede. Ateşe girdiği anda yani eriyebilecek kıvamda ürünler yapılıyor. Bunun da tek çaresi artık lazer kaynak makineleri.
Lazer kaynak yine
Yani bunsuz bir işlem artık atölyelerin olma olayı yok.
üretim yapamıyorlar.
Evet.
Tabii son teknolojiyi görüyorum burada. En son teknolojiyi Karadeniz bölgesinde buluşturuyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen öyle yani.
Aha, onun dışında tabii sadece sizde makine de yok galiba.
Tabii bizde makine de yok. Onun haricinde vitrin dekorlarımız var. Yani siparişini alıp en güzel şekilde tasarladıktan sonra müşterimizi memnun olacak şekilde vitrin dekorlarını yapmaktayız.
Vitrin dekoru, kutular var herhalde.
Onun haricinde kutular, evet kutularımız var, çantalarımız var.
Çok zengin bir portföy. Nasıl efendim son dönemde?
Yani bir kuyumcu ve atölyenin yani çoğu ürününü bizde bulabileceklerine dair bir kapsam alanımız var yani.
Evet, bir kuyumcuya ne lazımsa diyorsunuz gelsin.
Yani ne lazımsa evet bizi bulsun.
Kuzey Kutu'da. <laughs> Evet, Kuzey Kutu'da bulabiliyor.
Evet. Hı hı.
Efendim çok güzel, çok da özellikle geniş bir ürün hizmet veriyorsunuz kuyumculuk sektörüne.
Hı hı.
Son olarak da şunu sorayım. Nasıl son dönemde Karadeniz'de işler?
Tabii. Karadeniz'de işler yani bizim açımızdan güzel. Yani yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Yani gün geçtikçe tabii esnafımızın sayısı artıyor, esnafımızın işi artıyor. Bunu karşılamakta biraz yani zorluk çeksek de yani memnunuz.
O da size yansıyor.
Evet, evet.
Ya siz tabii sizin aynen sizin işinizin iyi olması aslında bir anlamda üretimin de demek ki devam ettiğini gösteriyor.
Biraz yani mutlu bir yorgunluk yani diyelim buna. Yani devam ettiği anlamına geliyor. Ya bu sene tabii biraz yani piyasadan ayırmak gerekiyor. Bu sene genel manada bir durgunluk var. Esnafın şikayeti aslında bu durgunluktan kaynaklanıyor. Ama inşallah diyelim 2026 bu şekilde olmasın. Açılarak gitsin yani işlerimiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok keyifli oldu. Güzel bilgiler verdiniz.
Buralara kadar geldiniz. Teşekkürler.
Kolaylıklar diliyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.